Evet, yeni bir yürüyüşe başlıyoruz arkadaşlar. Yavaş yavaş kamptan çıkış yapıyorum. Komşumuzun köpeği yolun ortasına yatmış. Pamuk. Pamuk, ne haber Pamuk? Artık sezon kapanmaya başladığı için aslında suyun içinde olan bu köşkler dışarıya çıkarılmış. İşletmeler bu köşkleri suyun içine atıyor ve burada yiyecek servisi, içecek servisi yapıyorlar. Artık Kasım ayına geldiğimiz için birçok tekne karaya çıkartıldı. Kışın bunların bakımlarını yapıyorlar. Şu anda bazı tekneler denizde. Ben bu yolun sonuna kadar gideceğim. Yani sahili tamamen bitireceğim. Balıkçı koyunun olduğu yola dönüp oradan dağın eteğini takip edeceğim. Şu yukarıda gördüğünüz yer Bayraklı Tepe. Daha önce oraya çıkmıştım. Bu sene de çekim yapmak için tekrar çıkacağım. Burası e, ana yoldan Adrasan'a gelirken esas kullanılan yol. Adrasan sahilinin tam ortasına çıkarıyor bu yol sizi. Burada jandarma, zabıta ve Kumluca Belediyesi'nin ofisleri var. Şurası Gelidonya Feneri ve daha sonrasında Korsan Koyu, Karaöz'e giden Likya yolu. Şöyle devam edip gidiyorsunuz veya karşıdan <laughs> geliyorsunuz. Göstereyim şöyle levhaları.
Ben ileride dediğim gibi dağın eteğinden yürüyüp buradan çıkacağım. Likya yolunun dönüşünden çıkacağım. Sahilin sonuna kadar geldim gördüğünüz gibi. Buradan sola dönüyorum. Bu yol aynı zamanda hem balıkçı barınağına devam ederseniz Adrasan yani Çavuş Feneri'ne kadar gidiyor. Tabii iki buçuk kilometresi bunun e, patika yol. Bu bariyeri geçip yaklaşık iki yüz metre devam ediyor. Sonra dönüşe geleceğim. Şu aşağısı balıkçı koyu hemen gözüküyor. Araçlar bir süre sonra bir süre daha devam edebiliyor buradan. Bahsettiğim gibi o dönüşe geldim ben. Buradan tırmanışa geçip dağın eteğinden devam edeceğim. Çıkışa devam ediyorum. Tabii yükseldikçe e, sahilin manzarası da güzelleşiyor.
Buradan şu şekilde devam edeceğim. Genelde Likya yolu, Karya yolu gibi patika yollarda insanlar yönünü daha rahat bulabilsin diye yapılan bu babalar burada da yapılmış. Burada pek şaşıracak bir şey yok. Yol çünkü tek. Ben de minicik bir taş koyayım bari bir katkım olsun. Evet. Tamamdır. Devam ediyorum çıkışa. Şu anda tırmanış kısmı biraz azaldı. Burası tamamen düz ve şahane görüntüsü var. Şiddetli yağmurda herhalde su şuradan yolun altından geçiyor ve buradan denize devam ediyor. Üç gün yağan yağmurdan sonra yukarılarda biriken sular aşağı iniyor. Rota buradan muhteşem gözüküyor. Sanırım şu karşı dağın eteğinde yolu görüyorsunuz. Nihayet iniş başladı. O yüzden tabii ki yüzüm de gülüyor. Artık tırmanışlar bitti. İniş olunca güzel. Zemin de gayet iyi. Fazla kaya falan yok. İnsanın ayağını acıtmıyor. Şöyle size Adrasan görüntüsü de göstereyim. Arkamda kaldı Adrasan. Evet. Adrasan'a doğru döneceğim ayrıma geldim. Buradan aşağı doğru ineceğim. Normalde de Likya yolu buradan geliyor. Adrasan'ın içinden. Ee, Gelidonya'ya yürüyecek olanlar buradan gelip devam ediyor. Ve şuradan içeri giriyor. Şurada da zaten levha var bakın. Beydağlar Sahil Milli Parkı, Adrasan Gelidonya Feneri yürüyüş rotası. Evet. Adrasan'a doğru döneceğim ayrıma geldim. Buradan aşağı doğru ineceğim. Normalde de Likya yolu buradan geliyor. Adrasan'ın içinden. Girişi hemen bu şekilde. Likya yolu da buradan devam ediyor zaten. Burada yazın e, Likya yolunu yürüyenlerden konaklayanlar gördüm. Çadır kuruyorlar özellikle şu büyük ağacın altına. Oldukça geniş bir alan. Bu yol üzerindeki tek su noktası burası. En sıkıntılı rotalardan bir tanesi su açısından. Su akıyor. Buradan görüyorum. Patika buradan itibaren başlıyor. Buraya kadar araç gele- gelebiliyor ama buradan sonrası artık patika. Şöyle ayak izlerini görüyorsunuz zaten patikayı bu kayaların arasından. Gelidonya Feneri'ne, oradan Korsan Koyu ve Karaöz'e kadar devam edebilirsiniz. Güzel bir salıncak buldum, onda sallanıyorum. Biraz mola zamanı. Şurada bir yol ayrımına geliyoruz. Her ikisi de aslında Adrasan sahiline ulaşıyor. Ama normal işaretlenen e, Likya yolu sola dönüştü. Levha da zaten bu taraftan gelişe göre yapılmış. Şuradan gelenler görsün diye. Gelidonya'dan gelenler Likya olarak normalde burayı kullanıyor veya tersi. E, Adrasan'dan gelenler yine buradan gelip devam ediyor sağa doğru. Şu karşı yol geçen sene çıkmış olduğum Bayraklı Tepe'ye çıkıyor. Yakın bir yol, yaklaşık bir buçuk kilometre falan var. Ancak buradan e, Adrasan Körfezi'nin e, görünüşü muhteşem.
Hele e, üşenmeyip erken uyanırsanız sabah gün doğumunda e, çok güzel manzara yakalayabilirsiniz. O e, sabah gün doğumunda güneş denizin içinden doğuyor. Tam karşınıza. Herkese tavsiye ederim. Çıkın bence oraya. Uzak değil. Tırmanışı fazla değil. Ama manzara süper. Burada yol kenarındaki bahçede henüz toplanmayan narlar var. Hemen hemen herkes topladı aslında narlarını. Likya yolunun bu geçiş kısmında hemen tel örgünün yanında bir sabitlenmiş çek-, çekme karavan var. Bu okuldan arkadaşım Suat'a ait. Gelip burada uzun sürelerle kalıyor. Arada bir Antalya'ya dönüyor. Aracı burada yok. Sanırım kendisi de yok. Yeşilliği bol bir alandan geçiyoruz. Zaten deniz kıyısına da varmak üzereyiz. Yaklaşık üç yüz metre kaldı. Sahile yaklaştıkça otellerde gözükmeye başladı. Bu ada arası otel. İnsanların daha çok kullanmış olduğu yerlere geldik gördüğünüz gibi. Adeta bir çöplük. Ve de denize sadece yüz metre mesafede. Videonun başında bahsettiğim e, Gelidonya'ya giderken Adrasan'dan dönüş noktasına geldim. Şimdi aynı levhayı size tekrar göstereceğim.